Amına koydum adamın. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mali. Bugün gördüğünüz gibi Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Son seksen beş round haritasındayız. M C T sorundayız, Solo Çi'deyiz. Ee, daha fazla Minecraft Survival Games videoları için de videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Oo, oha patates. Evet. Çok güzel itemlar çıkardık denebilir aslında. Hayır dostum, üstten git, Allah belanı versin. Neyse biz üstten gidelim gençler. Ee, çünkü alttan giden adam kılıç çıkartırsa bize bayağı bir zorluk çektirebilir. Zaten alttan da kimse gitmedi. Ee, aslında gitmiş, her neyse, fazla da sıkıntı değil artık, yapacak bir şey yok. Şuradan bir kılıç çıkarsa çok içimiz rahat eder. Ee, tamam abi, bu da iyidir. Ee, her neyse. Ee, bu arada videoyu beğenmeyi unutmayınız. Evet, aşağıda da adam var, onu da haşat edebilirsek edelim gençler, yoksa babayı alacağız yani. Lan oyun mu kastı, bana mı öyle geldi? Gençler bir anda oyun kastı sanki. Hop şöyle bir elmamızı da yiyelim. Adam neye uğradığını şaşırdı. Ee, çünkü adam şaşırmamış. Ha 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 ha. Ha ha. <laughs> Abi ona ne tür bir espriydi, Allah kahretsin ya. Nasıl bir espri yaptım ben. Şöyle güzel bir de bir envanter düzeni yapalım. Sonra da boklarımızı çöpe atarız gençler. Hop, bu arada full gold set olduk neredeyse. Şuna da bakalım. Bunlar çıktı. Hadi bakalım. Ee, devam edelim. Ee, bu arada gençler uzun zamandır, uzun zamandır dediğim iki üç gündür galiba. Adam akıllı video atamıyordum çünkü çok hastaydım. Şu anda biraz e, hastalığım geçmiş durumda. Ee, hastalığım yani bildiğiniz biraz geçmiş durumda. O yüzden şu anda durumum iyi yani. Videolara eski eskisi gibi tam gaz devam edeceğiz gençler. Ee, bu videoyu çekmemin sebebi de işte bu bir nevi bir duyuru videosu tarzı bir şey. Çünkü duyuru videosu için on saat bir daha ayarlama yapmaya açıkçası e, üşendim. Üşendiğim için de ben de bir Survival Games'e girmiş olayım dedim. Çünkü uzun zamandır da S G'ye girmiyordum. Ee, bu arada bir video buldum gençler. Şu yaklaşık bir veya iki hafta önce çektiğim bir S G videosu. Onu ben silmiştim bilgisayardan. Daha doğrusu sildiğimi zannediyordum. Ee, silmemişim. Ee, ben de onu bari renderlayayım dedim. Boşa ziyan olmasın istedim. Ee, renderladım onu. Yalnız o videoda yani, e, o videoda da hastaydım yalnız. Sil, silmiştim onu. Siz Survival Games videosu çok fazla istemiyordu, istemiyorsunuz diye onu silmiştim. E, daha o yüzden e, yani baktım ziyan olmasın diye onu da atarım ilerleyen zamanlarda. Ama şu anda biraz daha iyiyim gençler. Endişelenmenize, ağlamanıza, üzülmenize hiç gerek yok benim için. <laughs> Abi çok saçma konuşuyorum değil mi ya?
Her neyse, oh çok güzel zıpladık bu sefer. Hadi bakalım şuradan ne çıkacak? Bir olta, evet çıktı. Hop. Bu aralarda beni çok şey sardı ya bu ee, default Minecraft'ın kendi texture pack'i. Texture pack'i ne lan? <laughs> Ki Minecraft'ın kendi şeyi peki e, beni bayağı bir sardı bu aralar. Bununla oynayıp duruyorum. Orada da adam gördüm. Şu Tier güzel bir iron set falan çıkarsa güzel olur. Evet, maalesef çıkmadı. Şu e, boklarımızı da iki dakika koyalım o chest'i. Ya da dur, e, şu kalsın. Şunları alamıyor muyuz abi? Tamam. Biz ne yapalım? Şunları koy. Şunları al. Tamam, bir dakika. Şimdi ben şu kulenin tepesine bir çıkayım gençler. Orada bir item falan düzenleyeyim. Evet, oradan da adam geliyor. Şuna bir ok sıkalım götüne. Olmadı. Neyse, gidip dalalım en iyisi. Bu arada Skype'dan da mesaj attılar. Abi ben Golden Apple yedim. Ben Golden Apple mi yedim? Ananı sikeyim. Kim mesaj atıyor ya? Abi oyuna drop giriyor salak salak. Adamı da vuramıyorum. Öleceksin. Ok, okum niye bu kadar berbat ve Katniss, tamam. Adamın e, ağzına verdik yani, bildiğimiz eline verdik adamın. Itemlarını da maalesef alamıyorum çünkü çok fazla boktan eşyam var. Şöyle bir F üç A yapalım gençler. Evet, orada oha full reset, evet. Aynı oyunu alma ihtimali o adamın çok yüksek. Her neyse, şöyle bir item boşaltalım. Şu itemları da alalım buradan. Şu Skype'de iki dakika bir videoyu durdurup e, bir düzeltmem gerekiyor. üç tane diamond'ım var. Bir diamond sword yaparsam efsane olur gerçekten de. Şuraları yak genci olan. Tamam, başka ne kaldı? Şunları da at, hop şöyle e, attık. Okey. Şunu da at abi. Tamam. Şöyle de bir düzenle. Arkadan gelmeyin bak, sikerim götünüzü. Tamam, şöyle de çok süper manyak öküz gibi mal gibi de bir düzenleme yaptık mı? Okeydir. Hatta şunu da şöyle alalım ki ne bileyim bir ihtiyacımız falan olur. Ee, karşılarız ihtiyacımızı. Hop şuradan da çıkalım. Hadi bakalım. Oyunu kazanabilecek miyiz? Adamın biri full reset olmuş. Oyunu kazanma ihtimali gerçekten çok <coughs> yüksek. Bu arada ben hastalığım geçti dedim de yani o kadar da çok ileri düzeyde geçmedi hastalığım yani. Hala biraz hastayım. Ama ne bileyim yani bir de video çekemeyecek durumdaydım. Ee, video çekemeyecek durumda değilim yani şu anda. O yüzden video çekiyorum gördüğünüz gibi. Hop, çok da saçma konuşuyorum şu anda. Geri zekalı gibi, mal gibi konuşuyorum. Şimdi benim neyim eksik abi üstümde? Hiçbir şeyim eksik değil artık. Aslında bir tane chestplate yapabilseydik güzel olurdu ama onun için de bayağı bir demire ihtiyaç var. Ee, flint'im de yok nedense, ben de anlamadım. Şuraya da şunları çak. Tamam. Flint and steel atsaydık keşke çünkü e, çok fazla bok var envanterde. Çok fazla değil yani. Ah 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 abi. Siktir, kesin alt öleceğim ha, bak kesin öleceğim. Karşıma bir adam gelirse kesin öleceğim yani ben şu anda. Çünkü orada çok mal gibi bir şey yaptım. Orada da full iron setli adam var. Beni gördü mü genci olan? Evet, gördü.
Golden Apple'ı yese, yemeyeceğim lan, dur. Şimdi yemeyeceğim. Ya da ye. Amına koydum adamın. Keşke orada Golden Apple yemeseydim yani. Şu anda pişman olmuş bulunmaktayım. İnşallah da adamın da Golden Apple'ı vardır. Tüh be, adamdan Golden Apple çıkmadı genci olan. Yapacak bir şey yok ama full iron set olamadık. Abi dur, chestplate'i geri al. Adam, adamın iron chestplate'i vardı. Where is it? Where is it? Where is the adamın iron chestplate'i? Abi adamın demir chestplate'i aha burada. Tamam, F N S de varmış orada, güzel. Görmedim arkadaşlar. Vallahi uyuz oldum ha. Çok feci derecede uyuz oldum görmeyince. Şu botu da atalım artık. Ee, fazla bir işe yaramaz çünkü deathmatch başlıyor ve Golden Apple'ımız yok. O gerçekten çok kötü. Çünkü e, yediğime gerçekten çok pişmanım. Ölürsem gerçekten çok kötü olur yani. sekiz tane demirim var yani şu anda. Diğer adamın durumu nasıl acaba? Neyse artık Golden Apple yok, yapacak bir şey yok artık. Yani deathmatch'te bir şeyler yapmaya çalışacağız artık. Hadi bakalım. Ee, umarım kazanırız. Hangisiyiz biz acaba? Goni mi, Aliman mı? Ee, gerçekten bayağı bir egzotik yani. Keşke yemeseydim. Şu anda öküz gibi pişman oldum ya. Allah'ım nereden yedim o Golden Apple? Deathmatch'te Golden Apple'da adam, adam Golden Apple sıçarsa ben yandım abi. Kesin yandım. Şuranın tepesine bir çıkalım. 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 Aa, hadi. Hadi be. Adam full iron set ve ben Aliman'mışım. Evet, Golden Apple'ı yedi gençler. Artık bayağı bir defansif oynamam gerekiyor. Yan dostum. Oğlum bir daha mı Golden Apple yedin? Amına kodum oğlum. Ya. Pitsin. Bizim de okumuz var mı? İki tane okum kaldı, Allah kahretsin. Ya bir Golden Apple daha mı yedin? Ağzını Ağzına vereyim senin ya orospu çocuğu. Gel lan buraya amına kodum oğlum. Gel gel. Gel gel, götünü siktim çocuk. Şöyle bir yeni F N S alayım. Kimsin lan sen?
Siktim gençler götünü. Evet. G G yazalım hemen. Bu arada yazabiliyoruz artık deathmatch'in sonunda. Of, adam daha Golden Apple var mıydı? Abi adam daha Golden Apple varsa çüş derim yani. Adam iki tane Golden Apple yedi. Yani biz bizi yine kesemedi. Ve bu arada öküz gibi de efendisi varmış. Bu arada bu, bu biraz daha iyi oynayabilseymiş, e, iyi bir oyuncu olsaymış beni büyük ihtimalle alırdı yani. Başka hiçbir şey de diyemiyorum. Neyse, tebrik ederim yine de arkadaşlar bana karşı öldüğü için. E, çünkü yani beni alamaması neredeyse imkansızdı. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada ilk denemede videoyu çıkardım. E, hacklerle falan karşılaşmadık. Güzel kapışmalar yaşadık. Neyse, ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.